Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son açıklamalar, oldukça dikkat çekici ve önemli uyarılar içeriyor. Sizlere bu önemli bilgileri aktarmadan önce, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu küçük destekleriniz, hem bana moral veriyor, hem de yeni videoların sizlerle buluşmasına katkı sağlıyor. Meteorolojiden yapılan son değerlendirmelere göre, ülkemizin birçok bölgesini etkisi altına alacak olan yoğun kar yağışları ve şiddetli yağışlarla ilgili ciddi uyarılar yapıldı. Özellikle İstanbul ve çevresinde yoğun kar yağışı bekleniyor. Bu durum, ulaşımı olumsuz etkileyebileceği gibi, don olayları ve buzlanma gibi tehlikeleri de beraberinde getirebilir. Ege bölgesine bakacak olursak, Eskişehir, Kütahya, Afyon ve Denizli çevrelerinde de yoğun kar yağışı etkisini gösterecek. Meteoroloji, bu bölgelerde yaşayan vatandaşların, tipi şeklinde kar yağışı, buzlanma ve yüksek kesimlerde çığ tehlikesine karşı dikkatli olmaları gerektiğini belirtti. Doğu Anadolu'da ise Erzincan, Tunceli, Bingöl, Muş, Bitlis ve Hakkari çevrelerinde, özellikle yüksek kesimlerde etkili olacak yoğun kar yağışlarına dikkat çekildi. Ayrıca, Erzurum'un batısı ve Van'ın güney bölgelerinde de benzer şekilde yoğun kar yağışlarının görülmesi bekleniyor. Bu durumun, özellikle kış koşullarının ağır geçtiği bu bölgelerde yaşayanlar için ciddi bir tehdit oluşturabileceği vurgulandı. Ankara ve çevresindeki ilçelerde de yoğun kar yağışları öngörülüyor. Başkentte yaşayan vatandaşlar, ulaşımda yaşanabilecek aksamalara ve günlük hayatı etkileyebilecek olumsuzluklara karşı tedbirli olmalı. Diğer yandan, Trabzon ve çevresi için yapılan açıklamalar, bu bölgede şiddetli yağmurun etkili olacağı yönünde. Meteoroloji, sel felaketleri ve su baskınlarına karşı halkı uyararak dikkatli olmaları gerektiğini belirtti. Son değerlendirmeler ışığında, bu kış koşullarının ülkemizin birçok bölgesinde zorlu geçeceği görülüyor. Hem bireysel tedbirlerinizi almayı, hem de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden gelen güncel duyuruları takip etmeyi unutmayın. Bu önemli haberlerle ilgili görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve sonraki videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve güvenli günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.